Etek sarı sen etekten sarısın, lele sarısın. Etek sarı sen etekten sarısın, lele sarısın. Kurban olam beydağının karısın, lele karısın. Kurban olam beydağının karısın, lele karısın. Sordum sual ettim kimin yarısın, lele yarısın. Sordum sual ettim kimin yarısın, lele yarısın. Ben sormadan dolu dolu döküyü, lele döküyü. Ben sormadan dolu dolu döküyü, lele döküyü. Bir köynek diktirdim kolu düğmeli, düğmeli. Bir göynek diktirdim kolu düğmeli, düğmeli. İnsan sevdiğine boyun eğmeli, lele eğmeli. İnsan kaderine boyun eğmeli, lele eğmeli. Sevdiğim kız Arguvan'a değmeli, değmeli. Sevdiğim kız şu Maraş'ı değmeli, değmeli. Sevdiğim kız Malatya'ya değmeli, lele değmeli. Sevdiğim kız Malatya'ya değmeli, lele değmeli.